Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Küçük Kara Balık hikayesine kaldığımız yerden devam ediyoruz. 19. sayfada kalmıştık. Burada neydi? Balıkçıl öncesinde neydi arkadaşlar? Nerede kalmıştık? Balıkçıl küçük karabalığı yakalamıştı, götürüyordu. Orada kalmıştık. Hoşki ez dur nemayan şode but. Evet, hoşki, hoşk kara demek burada, yani toprak parçası anlamında. Kara, ez dur uzaktan, nemayan şode but. Nemayan şuradan yani belirmek, görünmek anlamında uzaktan görünüyordu. Ve nezdikler ve nezdiklermiş oldu. Nezdikler ve nezdikler yani yaklaşıyordu. Yani gittikçe yaklaşıyordu. Mahi siyah fikr kert pardon. Karabalık fikr düşündü. Eğer b hoşki beresem diğer kar tamam est. Eğer yani karaya beresem varırsam, karaya varacak olursam diğer artık kar tamam est. Artık iş tamamdır. Yani artık işim bitik. İn but ke goft buydu dedi. Midanem ki mihayi mera beraye beçet beberi pardon. Ama ta be hoşki beresem. Neyse hepsini okumuyorum arkadaşlar. Parça parça giderim. Midanem ki yani in but ke goft yani bunları düşündükten sonra söyledi. Midanem biliyorum ki Miha'yı istiyorsun. Mera beni beraye beçet yani çocuğun için beni beberi götürüyorsun. Ama ta be hoşki beresim karaya vardığımızda varıncaya kadar men morde hem ve bedenem kiseyi por zehri şode. Ve diyor yani biz karaya varıncaya kadar ben mordeyem, ben ölürüm ve bedenim ve benim bedenim kiseyi por zehri şode. Benim bedenim ne olacak? Çok zehirli bir torbaya dönüşecek. Zehirli bir torba olacak diyor. Çera be beçehat rehm nemikoni. Neden be beçehat yani çocuklarına, burada çoğul yapmış, çocuklarına rehm nemikoni, rehm kerden yani acımak anlamında. Neden çocuklarına acımıyorsun? Mayihar fekrkert. Balıkçı düşündü. İhtiyat hem hub kariyast. Yani ihtiyat tedbirli olmak hem hub kariyast yani iyi bir iştir. Tora hodem yuhorem. Seni kendim yerim ve bereye beçehayem ve çocuklarım için mahi diğer şikar mikonem. Çocuklarım için ise başka balık ne yaparım? Şikar mikonem avlarım. Ama bebinem. Ama göreyim, bakayım. Keleke tukar ne başet? Yani bu işte bir kelek, bir hile olmasın. Ne? Hiç kari ne metevane bakın. Hayır. Yani hiçbir şey yapamazsın diyor sonra.
Mahihar der hemin fikrka bud ke dit bedenhayı bedeni mahi siyah. Evet, Mahihar der hemin fikrka bud ke, yani balıkçıl bu düşüncelerde iken, bu fikirdeyken dit gördü bedeni mahi siyah ve kara balığın bedeni şolo ne diyor burada? Şöyle bir hareket var. Yani hareketsiz ve şol ve hareketsiz, sessiz, hareketsiz kaldı. Ve bahodeş fekkert. Kendi kendine düşündü. Yani morde hala diğer hodem hem nemitevanem ura behorem. Evet, yani morde yani öldü mü diyor. Hala şimdi diğer, şimdi artık kendim de nemitevanem yapamam. Ura onu behorem yiyeyim. Yani artık kendim de onu yiyemem. Mahi beyin nermo nazikira ne diyor burada? Bir hod haram kerdim. Evet, yani mahi beyin nermo naziki, yani bu ince yumuşak balığı ne yaptım? Bir hod, yani beyhude olarak boşuna fuzuli yere haram kerdim. Boş yerde haram ettim, telef ettim diyor. İn bud ki mahi siyah ra seda zet ke beguyet. Yani bu esnada ne yaptı? Kara balığa seslendi ve seslendi ki şunu desin yani hey ahay kuçulu, hey küçük, hey küçük, henüz nimecani dari ki betevani behurmet, behurmet yani seni hala yarım canlı mısın, seni yiyeyim diye söylüyor. Ama ne tevanist harfaşa tamam konet ama sözünü ne yapamadı? Bitiremedi. Lafını bitiremedi. Çünkü heminki munkareşra baskert, heminki yani ırırmaz, yapar yapmaz, munkareş gagasını açar açmaz, mahi siyah kara balık çostizet yani sıçradı, payın ve payın oftat ve aşağı düştü. Mayhar dit bedcuri kulak sereşrefti. Evet, balıkçı gördü bedcuri kötü şekilde kulak sereşrefti yani külah başından gitti. Tabi bu bir deyimdir. Yani yanılmak, yanıltılmak, kandırılmak anlamında. Kötü şekilde kandırıldığını gördü, fark etti. Sonra ne yaptı peki? Oftat donbale mahi siyahı kuçulu. Küçük kara balığın peşine düştü.
Mahi misle berk der hava şirce mireft. Evet. Mahi balık misle berk yıldırım gibi der hava havada şirce mireft. Şirce reften dalmak anlamında arkadaşlar. Dalıyordu. Havada yıldırım gibi dalıyordu. Tabi aşağı doğru. Ez iştiyak-ı abi derya. İştiyak nedir arkadaşlar? Özlemdir, arzudur, hasrettir. Yani deniz suyuna hasretle, özlemle bir hod şodebut yani kendini kaybetmişti ve yani hoşkeşra be bade merbut derya spordebut. Evet ve dehen yani ağzını yani hoşkeş yani kuru ağzını be bat, bat rüzgar, hangi rüzgar? Merbut. Merbut nedir arkadaşlar? Rutubetlidir. Yani rutubetli neyin rutubetli? Derya. Yani denizin rutubetli rüzgarına kuru ağzını ne yapmıştı? Sporda but, spordan yani teslim etmek, emanet etmek anlamında teslim etmişti. Ama ta reft tuye ab nefesi taze kert mayhar misli berk ser resid ve in bar çonan be surat mahira şikar kert ve kurtat ki, evet hepsini okumayalım isterseniz. Buraya parça parça gidelim ama ta reft tüye ab yani suyun içine gitti ve nefesi taze kert ve taze bir nefes kerden yani nefes aldı. Yani alıncaya kadar yani bütün bunları yapıncaya kadar burada çünkü tayı görüyorsunuz. Mayhar balıkçıl misli berk yıldırım gibi serresit varmak, serresit varmak geldi yani. İnbar bu defa çonan öyle ve süret yani öyle bir süratle bayır aşikar kert balığı avladı ve kurt dat ki kurt adam yutmak ve yuttu ki mahi ta müddeti nefehmit. Yani ta müddeti yani bir süreye kadar bir süre nefehmit anlamadı çe belayı bersereş amade. Yani ne bela başına gelmiş. Yani bir süreye kadar yani bir zamana kadar bir vakte kadar başına ne bela geldiğini nefehmit anlamadı. Fakat hismikert yani yalnızca hissediyordu ki hemeca merbut ve tarikest. Yani her taraf rutubetli ve karanlıktır. Ve rahi nist ve bir yol yoktur. Sedayı bir saniye. Ve rahi nist ve sedayı giriye nihayet ve bir ağlama sesi geliyordu. Vakti çeşhayeş be tariki adet kert. Vakti yaptığı zaman çeşmayeş gözleri be tariki karanlığa adet kert. Adet kerden alışmak anlamında. Gözleri karanlığa alıştığı zaman Mahi besyar rizeyi ra dit. Yani çok küçük bir balığı gördü ki guşeyi bir köşede keskerde but yani süzülmüştü böyle ve geriye mikert ve ağlıyordu. Yani bir köşeye çekilmiş ağlıyordu ve nene eşra mihas. Nene ne demek? Annesini mihas istiyordu. Mahi siyah nezdik şot karabalık yaklaştı ve goft ve dedi. Kuçulu paşo der fikri çareye baş geriye mikoni ve nene etra mihayı keçi. Kuçulu küçük yani küçüğüm. Paşo kalk. Paşodan ayaklanmak anlamında yani ayağa kalk. Der fikri çareyi baş yani bir çareyi düşün yani bir çare düşün. Geriye mikoni ağlıyorsun ve nene yatra mihayı ve anneni istiyorsun. Ağlıyorsun ve anneni istiyorsun. Keçi yani kime ne? Yani bundan kime ne? Ya da kime faydası var? Diye söylüyor. Evet sevgili arkadaşlar, sanırım burada bitti. Bir diğer sayfada görüşmek üzere diyorum. Hepinize iyi çalışmalar.